Arkadaşlar 550 AD Q fulllemeli %100 kritik bir Kalista. Evet, hem kritik kastık hem zırh deşme kastık. Aşırı garip bir build oldu. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Kabile reisi Kalista ama böylesini görmedin geliyor. Like'larınızı alırım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda full zırh deşme, böylesini görmediğiniz kabile reisi Kalista oynayacağız. İnanılmaz güçlü oluyor. Q'su, E'si tek atıyor. Yani QE, QE atıp atıp tekleyeceğiz herkese. Hepinize keyifli seyirler. Karşımızda Riven var. Level 1 trade ister muhtemelen. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Malphite'da banlamadık ama desteği aldılar. Fight'larda o biraz acı çektirecek bakalım. E'yi açayım ya. Level 1'de E'yi açalım arkadaşlar. Level 1'de Q kurtarmaz. Haydi bakalım. Minyonlara falan. Aa, kulelere ne olmuş? Arcane olmuş. Ana, Arcane çıkıyor doğru. Şunlara bak. Fena dikkat dağıtıcılar bu arada.
İnsaf yok.
Ha, bir trade istiyorum ama level 2'de gireyim. Bunu keskin sağanakla oynamanızı da tavsiye ederim bu arada. Ama ben kara hasatı seviyorum.
Çoktan verildi.
Güzel. Flash'ı gitti bunun. Yani garip bir tercih.
Vaatler yerine getirilmeli.
Şöyle Q ile kara hasadımızı alıyoruz. Ucube bir yer nerelerde bilmiyorum ama inşallah bende değildir. Çok güzel. Böyle böyle minik minik saplayacağız Riven'a.
Son verildi.
Arkadaşlar bak, W değil bir Q daha. W benim bir işime yaramaz.
İnle.
Sonraki QE'ye kara hasat gelirse ölür bu muhtemelen. Tamam. Onu aldık. Onu öldük. Riven'ın 3 farmı olduğunu da belirtelim. 3. Oğlum bizim jungle niye bottan başlayıp bize gank atmadı acaba?
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Jhin'den güzel oyunlar da ölecek gibi. Ölmedi mi bir de level atladı. Tapta şey var yalnız. Gitti o. Senin o gitti. Bir yer oradaydı çünkü.
Yaptıklarının sonuçlarına katlan.
Hatta bana bir tur daha gelir.
Gözümüz daima
Ben sana söyleyeyim yani.
Hatta gelmiş. Aa, atak elimden çıkmadı. Bir E daha veriyorum. W hiçbir işime yaramıyor arkadaşlar. Güzel bir skor. Zaten Kalista top'ta kanlı kılıç metası varken kaç kişi hatırlar bilmiyorum. Bayağı oynanıyordu. Yani bayağı oynuyorlardı. E-sporcular West'te, yüksek elo'da, orada burada herkes oynardı bunu top'ta. Iy, büyük farmı yine hepsini kaçırıyorum ya. Şu kuşatma milyonlarını alamıyoruz. Yapacak bir şey yok yani. Bu kanalın olayı bu. Onu da alsak zaten e-sporcu oluruz herhalde. 100 gold, 100 gold, 100 gold, 100 gold bağışlıyoruz çünkü sürekli.
Çeksen de yetmez.
Bir oyunda yaklaşık 1000 gold'u bağışlıyorumdur ben. Çok rahat. Kuşatma milyonlarını almayarak. Vallahi başarı. Riven 0-2 ve sadece 7 milyonu var. Bayağıdır da denk gelemedik. Kim bilir nerede ne yapıyor şu an. Hala gelemedi. Bir yerde totemimi kesti bu arada. Bir yer 2 Arda 0.
Abi dayan, petleyip geliyorum. Çok güçlü geleceğim, direkt yok ederim ki.
Oğlum ben zaten dayanıyorum şu an. Ben bayağı iyi durumdayım.
O ne abi, adam 7 <laughs> farmda gelmeyeyim abi.
Diyorum ya oğlum. Ha? Aha kim geldi bak. Adamlar beklemiş. Riven şuraya girmiş, bir yer şuraya girmiş. Hep böyle abin mi kurtaracak seni? Chat atalım biraz da. Toksik mod. Riven hala 0-2, 10 farmı var. Ve dişli kamam yeni bitti. Ezikliğin kopardığı. 1 ve 2. Laning. O alıyordur bence. Almıyor. Başla başla başla. Push bende.
Ben hatırlamak çok zor.
Oh. Bir QE attım bayıldı. 200-200 vuruyorum oğlum Q'larla.
Şimdi
Farmalamaz ki tabi bu.
sırt sırta vermiştik.
Sonra Q ölüyor. Sen de mi? Yes ölüydü.
Kendi düşen ağlamaz.
Oğlum bu AD Nidalee gibi değişik bir şey lan bu. Ucube kesti Arda'yı.
Nasıl yeni oldu abi? Ben 6 olacağım.
Oğlum tek yedi ki ucube. Ucube ben miyim acaba? Devam. Ben Riven'ı bir daha keserim. Bariyerim var.
Abi adamın hakarete bak.
Yarı can yedi. Oğlum Flash'ı Ignite ne bulduysa atıyor falan. Çok tilt Riven. Riven çok tilt bak. Ignite yok. Ultisi yok. Çıktı orta çaldı şu an. Ah ulan 10 saniye gitti ya. Yine pushlayacağım. Arda bir yer bana gelmiyormuş. Sen de gelme tamam. Bir yer gelse çağıracaktım. Ne güzel farm oluyor lan. Hala W açmadık arkadaşlar bu arada. Farkında mısınız? Q, E, Q, E atıyoruz sadece. Keşke bir zırh deşme daha alsaydık. Şu an 18 ver. Ve böyle gözüküyor. Ha, o Q kaçmayacak işte. Q aplamalı oynadığımız için o Q'yu kaçırmamamız gerekiyor. Güzel. Cana bak. Cana bak. 20 can kaldı ya. Abi şaka gibi. Şaka gibi. Bende yok mu son darbe? Abi niye çalışmıyorsun son darbe ya? Riven de oyun oynayamıyor harbiden. Ne yapacak acaba? Bitti oyun şu an. Minyon gibi bir şey bizim için. Kulesini alırım da ucube gelirse ben ölürüm.
Sana Malphite diyor, gördün mü?
Bak izliyor musun? Gitti. Q max oldum şu anda ben. Asıl tehlike şimdi başlıyor. Arda. Bana doğru. Riven'da flash yok. Oha. Hayır ya. Ama Malphite'a da ölemedim bir de. Abi Kayle'ımız nerede? Sıkıntı.
Hı, geri dönüşü de vuruyor. Bak bak bak. Ölecek bizim Kay.
İntikam biziz.
Bilerek mi de gitmedim bu arada. Gelip beynime konmaya çalışıyor. Talonu fidlemiş. Bak bak görüyor musun? Talonu fidlemiş fidlemiş.
Durdurak bilmeyiz.
Rakip kurtçu kaldı. Abi bende görüş yok görüş. Gerek mi var ki? Tek yiyor oğlum.
Şaşmaz.
Harbi tek yedi. Kabile reisi Kalista çok güçlüydü bir aralar ya. Vay arkadaş. Hala fena değilmiş yalnız. Gördüğüme göre şu an.
İhanetten daha aşağılık olamaz.
Ucube kurt kesiyor.
Takımından biri katledildi.
İttirdi beni.
Acımızı hisset, yaşadıklarımızı öğren.
Kurtlar gideceğiniz mi artık kanka? Şu yukarıdan gelir belki. Oğlum ultin var diye geldim sana Arda he. Niye demiyorsun seste?
Ya şimdi evet, güzel bir soru.
Gerçi bakmadım ben de. Şimdi Riven kararma ve Ninja Tabi alıp bizi durduracağını sanmış.
Davamıza sadık kalacağız.
Gariban Riven. Öyle bir şey olmayacağını göstereceğim ona. Hemen geliyoruz Zeynep.
Yakını
Farmlar da çok rahat alıyor. Bir Q'ya basıyoruz. Tüm farmların içinden geçerek yok edip gidiyor.
her yere ulaşabiliriz.
Bu kayboldu.
Gözümüz daima açık.
Senin sitede alan yok. Bunu kırayım. Rift'te hep alırız ya. Ben saldım Rift'te. Bir şey olursa bana gelin. Oo, ben size geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Bu gitti.
Bir rakibi katledildi.
Yoldayım.
Bunun hesabını verecek.
Öldüm. Tahm Kench Kayle'i yemiş. Kayle'nin ultisi falan duruyor. Siz neyin peşindesiniz? Niye böyle oynuyor bu takım?
Aptallığımın
Malphite'i gördün mü?
One shot yedi.
Oyun taşıyormuş. Ben izin vermedim ona. Talon da bizim top kuleye vuracak. Ben bunu kırmadım mı lan? Kayle öldü.
Bir oldu.
Of.
Ben hatırlamadım.
Öldü bu da. <laughs> Oğlum bu çok çok saçma lan bu. Ama Tahm Kench'e ne yapacağız biz?
İnsaf yok.
Vallahi Tahm Kench işini bilmiyorum bak. Ulti bende değil. Ölmem değil mi? Yani. Hayır. Zınk. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Acilen bot tier 2 almalıyım. Hemen çocuğu bir gönderdim arkadaşlar. Güzel bir skor. Ninja tabi mi almış bu da? Yok, zırh başlamış. Ama oha ama. Evet. Biraz garip bir şey yaşandı orada. Hadi gel. Var ya biraz yedi. Geliyorum. Gitti bu. Bir de bak ne yapıyor? Gitti bu da. Ah ulan bir denemiştim.
Oğlum ne güzel farm kesiyor ya. Bu ne ya? Oğlum takıma wombo combo çektiler.
Şunları oyma abi, ben maçı uzatmaya çalışıyorum.
Ah ulan Tahm Kench. Hadi.
İyi bari, güzel güzel.
Hadi oğlum. Asist alacağım hemen ölürse artık ölsün ama. Oh.
Durun.
Oğlum nasıl da kill dızladı bekleyip he. Ben bilerek barona gitmiyorum o zaman. Oo fight.
Takımından biri katledildi.
Oğlum daha Talon ulti falan duruyor lan. Ben bunu nasıl keseceğim?
Bir amaçla hareket ediyorum.
<laughs> Kafasına geldi. Twitch'e gidiyor. Kuleye 500-500 çalışıyor. Ebedi artık karışım bitti şu an. Almışken bunu oğlum ne vuruyor?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tahm Kench. Ultisi yok yine. Bu adam beni bir yemedi Arda ya. Bir yemedi ya. %100 crit, 460 AD, 500 AD yapacağız onu bu arada. Arda 500 gold lazım bana. Karışım. Tam content olsun. 500 AD. Şöyle bir yalandan tuttursam ona çok iyi olacak da Twitch de akıllı çıktı yemedi ya.
Ah dileneyim de.
Ulti yememem lazım. Oh güzel. Malphite niye tutmuyor?
Nasıl vuruyor Nexus'a? Helal. Tahm Kench bitirmesin ya. Hayır. <laughs>
Sadece intikam var.
Dur bakalım ne diyecek. <laughs> Yes diyor. Vuruş Kai'Sa tap. Oy. Hay YouTube yazarım.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Dur dur. İlk vuruşu bir bitsin.
İlk kan döküldü.
Oo, o Q kaçınca trade bitti. Arda W geliyor, yeme.
Oldu.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakibi
Bu iyi ya bu. Çocuk harbi fena oynamıyor bu arada.
Yaptıklarının sonuçlarına katlan.
150-150 vururum ben de. Can çalan bir build oynamıyor çünkü. Bizden işkence kazandı. <laughs> Yani ne yapalım? Flash yok. Aldım ben.
Bir rakibi katletti.
Q'm dönsün artık. Ki dönse de E de lazım. Level up lazım. Level up.
Sen bence gank yiyeceğim var ya. Abi adım baksana nasıl okuyorum oyunu. Abi çünkü ben abi çünkü ben karşında olsam sana gank atardım.
5 level lan bu.
Ama böyle atmazdım gank. <laughs>
Gel gel sen de gel. Oğlum Adro'ya gank atıyorum. <laughs> Mavi getirdi bu arada bana. Çok ihtiyacım vardı biliyor musun?
Arda'nın attığı gank'e bak, rezalet.
Aha. Yok ki kit yok. Kit yok oğlum, kit yok. Ne yapayım, kit yok.
Takımın
Galiba iptal. <laughs> O kapattı kaydı şu an.
Abi ölmezsin sen o Arda'ya.
Aynen.
Neyse ente abi.
Bir rakip katledildi.
Oğlum niye ölüyorsun ya?
Abi ben videolarda niye böcek <laughs> biliyorum?
İnan bilmiyorum da Vlad geliyor bir de bana.
Yaşadıklarımızı öğren.
TP at abi.
Onu da yanımda götürürüm. Arkadaşlar ben
Helal be Yiğit. Adro'yu kestin.
Q'm 4 yük, M 4 yük şu an. Level 9. Aha. Hayır.
<laughs> Oğlum o kim?
Ne alaka oğlum?
Ne sanatsal bir kildi gördün mü? Tepki veremedi. Hayır. Öldüm ben.
Ölme abi, böcek alıyor. <laughs> Bıraktım böcekleri abi senin için, dur.
Oğlum ben öldüm.
Hayırlı olsun abi, asistini aldım.
Yolla asist.
Adro'yu keseceğim.
Hadi. <laughs>
<laughs> Bomba.
Şunu al bari, ayıp ettin şu milyona.
Bomba. Merhabalar. Ne güzel patladı.
Oğlum çok vuruyor çok. Sen zaten gelmesen ben onu yine keseceğim. Ama bu haksızlık, ama bu hile bu.
İhanetin açtığı yaralar asla kapanmaz.
Aha, aha. Yok artık ama. Arda. Ay.
<laughs> Abi izle izle.
Ne izlettin bana sen? Hasarı görüyor musun?
Bu gerçekten inanılmaz.
Kata soru işareti atıyor kafama. Ben bunu alır mıyım? Sana bir şey söyleyeyim, ben bunu aldım.
Oyun bitti o zaman.
Ama yani. Evet. Zilean. Kanka uyanmaya ne dersin? Ormanda hiçbir yerde görüş yok ki.
Abi Vision <laughs> harbi kömür mü hep? Bu ne yapıyor? Kessenize şunu. Elemanların satışa bak.
Kata gidip VS denemiş.
Base lazım. Ne yapıyor oğlum bu?
Ben aldım oğlum.
<laughs> Ne oluyor diyorum abi.
Ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum?
<laughs>
Eş ulti at şuna.
Ve klip atalım.
Sen de bizimle geleceksin.
Eş ona bir tane ulti at. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bomba. Kataya bak, CTRL altı atıyor.
Abi herkes önümden çekiliyor ya. Adam Zilean aldı oğlum. Ölürüm ben buna.
Rakip aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Ya kaçamıyorum ki, yer yok. Tamam, bu gitti.
Bir rakibi katlettin.
Şuraya sızarsam bir şeyler değişebilir. Değişti.
Buraya kadar.
Oğlum doğduğum gibi öldüm. Vlad'ın flash'a bak.
Kadar.
Abi her yerde vision var ki.
Gel seni atayım şu Ezreal'ın kafasına, ne diyorsun? Şuna bak.
Rakip ezip geçiyor.